Merhaba değerli dostlar, bugün sizlere ıspanak içerisine karışan ve zehirlenmelere neden olan, son günlerde de gündem olan güzel avrat otunu tanıtacağız. Özellikle ıspanak tarlalarının bulunduğu yerlerde yabani olarak yetişen bir bitki ama çok zehirli. Ispanak benzeri yapraklarıyla karışıyor ve zehirlenmelere yol açıyor. İşte bu bitkiyi tanıtacağız ve her şekilde uzak durmanız gerektiğini tekrar hatırlatmak istiyoruz. Arkadaşlar, neden ıspanakla karışıyor? Güzel avrat otu Atropa belladonna bilimsel ismiyle genç yaprakları ıspanağa benzer büyüklükte ve şekildedir. Özellikle ilk körpe dönemlerinde, ilkbaharda çiçek ve meyve yokken ıspanağa yaprakları çok benziyor. Ispanak tarlalarının bulunduğu yerlerde işlenmiş tarım alanlarında yetişiyor ve bu nedenle ıspanağa karışabilir. İşte bu ıspanakla birlikte tüketildiğinde zehirlenmelere yol açabilir. Güzel avrat otunun görmüş olduğunuz şekliyle içerisinde atropin, skopolamin ve hiyosiyamin denen maddeler bulunuyor. Bu maddeler de insan için zehirlidir ve ölümcül olabilir. Bir yaprağı bile bir çocuğu öldürebilecek güçte. İşte değerli dostlar, ıspanak tarlalarında yetişen bu bitkinin mutlaka çok güzelce temizlenmesi ve ıspanaktan ayıklanması gerekiyor. Aksi takdirde gündemde de olduğu gibi zehirlenmelere yol açabilir. Güzel avrat otu doğamızda yetişen yabani ve zehirli bir bitki.